Yeni bir şekilde oluşturuyorum. Şimdi Tobi'yi de şu şekilde alayım. Şimdi ikinci uygulamamızda da havaya yazı yazma olayını uygulayacağız. Beraber önce elimizi algılayacağız. Elimizi algıladıktan sonra istediğimiz bir parmağa yerleştireceğimiz kuklayla havaya bir yazı yazdığımızda bunu ekrana yazacağız. Bu uygulamayı gerçekleştireceğiz. Bunun için yine Tobi kuklamızı siliyoruz. Tobi kuklamızın yerine kalem kuklamızı alıyoruz. Veya isterseniz başka bir kuklayla da yazınızı yazabilirsiniz yine. Kukla seç kısmına tıklıyoruz. Bu arada pardon, o kısmı atladım. Kukla seç, bir kukla seç kısmına tıklıyoruz. O kısımdan pencil alt tarafta birazcık altlardaydı. Pencil kısmına tıklıyoruz. Kalemimizi aldık. Kalemimizi elimize yerleştireceğiz. Elimizin gittiği yere gidecek ve yazısını yazacak. Yazımızı yazacağız. Bunu bir eklesin bütün hocalarımız. Öncelikle kuklalarımızı ekleyelim. Ondan sonra uygulamamıza geçelim. Birinci kuklamız bu. İkinci kuklamızı kendimiz çizeceğiz. Alt tarafta yine bir kukla seç diyoruz. Çizim menüsüne gidiyoruz. Çizim menüsünden dikdörtgen bir yapı alıyoruz. Dikdörtgen yapımızın içerisine bunu farklı bir renkle de doldurabilirsiniz şöyle. İçerisine kalem bastır diyoruz. Buna tıkladığımızda yani kalemi bastıracak, yazmaya başlayacak. Kalem bastır. Kalem bastır kısmını aldık. Ortaladım bunu. Bunu da şu şekilde yukarıya koydum. Bir tane kalem bastır, bir tane kalem kaldır, bir de tümünü sil veya sil diye bir buton oluşturacağız. Kalem bastıra bastığımızda biz tıklamışsak elimizi gösterdiğimiz anda yazmaya başlayacak. Kalemi kaldıra tıkladığımızda artık elimizi göstersek de yazı yazmayacak. Sile bastığımızda da ekranımızı komple temizleyecek. İkinci kuklamızı oluşturuyoruz. Bu kukla 1'di. Bütün hocalarımızı beraber ilerleyelim. İkinci kuklamızı yine çizim menüsünden oluşturuyoruz. Yine buradan bir dikdörtgen aldık. Dikdörtgenimizi koyduk şu şekilde. Yine bunu da sarı renkli yapalım.
Kalem kaldır diyoruz. P kısmından da yazımızı alıyoruz. Kalem kaldır. Tabii bunun rengini değiştirmemiz lazım. Rengi bu sefer de mavi olsun şöyle. Kalem kaldır diyoruz. İmleci seçerek tam ortalıyoruz şöyle. İkinci yapımızı da aldık. Kalem kaldır dedik. Üçüncü yapımızda da sil butonumuzu oluşturacağız beraber. Yine çizim menüsüne gidiyoruz. Dikdörtgeni aldık. Dikdörtgenden çizdik. Bunun rengi de şöyle kırmızı olsun. İçerisine de yazımızı yazıyoruz. Kırmızı. Bu şekilde yeşil olsun. Sil diyelim. Ve tıkladığımızda da ekranımızı temizleyecek. Şöyle aralık koyalım. Şimdi kuklalarımızı tamamladık. Bir tane kalem aldık. Birinci kuklamıza kalem bastır dedik. Yukarıya koyduk. İkinci kuklamıza kalem kaldır dedik. Yine yukarıya koyduk. Üçüncü kuklamıza sil dedik. Sil diye bir buton oluşturduk. Onu da yukarıya koyduk. Şimdi kalem kuklamıza gelelim. Kod kısmına gelelim. Asıl kodlarımızı biz kaleme yazacağız. Diğer kuklalarımıza da bu kukla tıklanıldığında işte kalem bastır haberini sal, kalem kaldır haberini sal ve sil haberini sal diyeceğiz. Dilerseniz önce, tabii ki de hocam bekliyorum.
Hocam biraz bekleyebilir misiniz?
Dilerseniz önce kukla 1'in kodlarını yazalım. Şöyle bir 30 saniye bekleyelim hocamıza. Burada yine Paint düzeni yapabilirsiniz ve renk paleti oluşturabilirsiniz sağ tarafa. O da eklenti olarak güzel olacaktır. Renk paletiyle beraber kaleminizi isterseniz mavi, isterseniz sarı, istediğiniz bir renk yazdırabilirsiniz. Onu da birazdan eklenti olarak yapalım. Şimdi gerçekleştiriyoruz kodlarımızı. Kukla 1'e geldik. Yani kalem bastırın içerisine yazıyoruz şu anda. Kalem bastırın içerisine. Olaylar kısmına geliyoruz. Bu kukla tıklanılınca alıyoruz. Bu kukla tıklanılınca büyüteyim şöyle. Bu kukla tıklandığında haber 1 haberini sal alıyoruz. Haber 1 haberini sal alıyoruz. Haber 1 yerine yeni haber diyoruz. Yeni haberimiz kalem bastır.
Kalem bastır haberini salacağız. Kalem bastır haberini saldı. Kukla birimizin kodları bu kadar. Bu kukla tıklanıldığında aldık. Kalem 1 haberini sal aldık. İkinci kuklamıza geçiyoruz. İkinci kuklamızda kalem kaldır kuklamız. Olaylar kısmına geliyoruz. Bu kukla tıklandığında alıyoruz. Bu kukla tıklandığında kalem kaldır haberini sal diyeceğiz. Şöyle büyüteyim. Yeni haber diyoruz. Yeni haber. Kalem kaldır. Kalem kaldır haberini salıyoruz. İkinci kuklamız için. Üçüncü kuklamızda sil haberini sal diyeceğiz. Üçüncü kuklamızda olaylar kısmından sil haberini sal diyeceğiz. Bu kuklam tıklanıldığında alıyoruz. Bu kukla tıklanıldığında alıyoruz. Sonrasında sil haberini sal diyeceğiz. Yeni haber dedik, sil dedik. Şimdi 3 tane kuklamızın da kodlarını bu şekilde gerçekleştirdik. Hocalarımız yapsın. Şöyle bir 5-10 saniye bekleyeyim. Bunların kodlarını neden veriyoruz bu şekilde? Çünkü birden fazla kuklamız var. Bunların arasında haberleşmeyi sağlayabilmemiz için haber salma etiketini kullanıyoruz. Ve bu kuklalara da mouse'umuzla tıklamayı gerçekleştireceğiz. PictoBlox programının tutulmasının ve mBlock 5 programına avantajının şu olduğunu söyleyebiliriz. Direkt elektronik boardlara bağlantı yapabiliyoruz ve kodları direkt onlarla entegre edebiliyoruz. Görüntümüzü sahne alanında algıladığından dolayı bizler buradaki kuklalarla etkileşimli bir şekilde çalışabiliyoruz. Bu da büyük bir avantaj bizim için. mBlock 5 programında bu şekilde bir yapı oluşturamıyorduk. Burada oluşturabiliyoruz ve aynı zamanda PictoBlox programının The STEMpedia yani indirmiş olduğumuz web sayfasında çeşitli eğitim videoları da var. Oradan da destekler alabiliyoruz ve sürekli eğitim videoları da çekiliyor. Bu da bir avantaj. Pencil kısmına geliyoruz. Asıl kodlarımızı yazacağımız kısım. Pencil kısmında olaylar kısmına geldik. Yeşil bayrak tıklandığında alıyoruz. Yeşil bayrak tıklandığında Yeşil bayrak tıklandığında. Şimdi önemli olan nokta şu. Bizim el hareketlerimizi algılayacak, parmaklarımızı algılayacak bir yapı oluşturacağız. Yani yüzümüzü veya görüntümüzü veya herhangi bir nesneyi algılayan bir yapı bu şeyde çalışmaz. Yani nesneyi de çalıştırmayacağız çünkü biz. Elimizle çalıştıracağız. Bunun için eklenti kısmına geliyoruz. Eklenti kısmında Human Body Detection var. Human Body Detection. Bunu ekliyoruz. Programımıza dahil ediyoruz. Programımıza dahil olurken bekleyelim. Human Body Detection kısmında bakın genellikle el ve el pozisyonumuzu algılayan kodlara ulaşabiliyoruz. Human Body kısmında Turn on Video Stage %0 transparency alıyoruz ilk başta. Kamerayı açsın ve görüntümüzü tam bir şekilde yansıtsın. Onu istiyoruz. Bakın Pose Detection var. Pose Detection kısmında elimizi çizgiyle algılar ve elimizi işaretler. Yani bu el şu şekilde L şeklinde diyebilir veya elimizi şu şekilde aldığımızda el V şeklinde gibi işaretlemeler yapabilir. Pose Detection kısmında. Nitekim bunu bir online uygulamada uygulayacağız birazdan. Pose Detection kısmı değil, biz burada Hand Detection kısmını kullanacağız. El algılama kısmını. Ondan dolayı şu alt taraftaki kodları tanıtayım. Analyze Image from Camera. Kameradan görüntüleri al ve içerisinden eli işaretle diyoruz. Is hand detected? El bulundu mu? Yani el keşfedildi mi? El analiz edildi mi? Elimizin X'te Y'de koordinatını alabiliyoruz. Burada bakın elimizin üst tarafına, orta kısmına veya alt tarafına biz odaklayabiliyoruz. Veya işaret parmağı, baş parmak, küçük parmak, serçe parmağı şeklinde biz burada parmaklarımızı seçebiliyoruz. Şimdiki uygulamamızda index finger yani işaret parmağımızı kullanacağız. Yine herhangi bir parmağın herhangi bir bölgesini işaretleyebiliyoruz. Elimizde bir bölme değil de parmağımızda bir bölmeyi top of thumb veya middle of thumb gibi veya middle index finger gibi parmağımızın belli bir bölmesini işaretleyebiliyoruz.
Veya elimizin X'te Y'de koordinatını X position of hand diyerek alabiliyoruz. Şimdi alt taraftaki kodlarımızı yazalım. Sürekli tekrarla diyoruz. Olaylar kısmından sürekli, pardon, kontrol kısmından sürekli tekrarla alıyoruz. Döngü içerisine yerleştireceğiz. Analyze image from camera diyeceğiz. Human body kısmına geliyoruz. Kameradan görüntülerimizi alsın ve analiz etsin. İçerisinden elimizi seçsin. Kontrol kısmına geliyoruz. Eğer alıyoruz bir tane. Human body kısmına geliyoruz. Is hand detected? Az önce de bahsetmiştik. El bulundu mu? El bulunduysa ne yapacak? Bizim buradaki kalemimizi elimizin işaret parmağına göre yerleştireceğiz ve çizimimizi gerçekleştireceğiz. Is hand detected aldık. Tamam. Bu kısma kadar bütün hocalarımız yaptı mı acaba?
Yaptık hocam.
Tamam.
Evet hocam.
Güzel, gayet güzel. Şimdi artık X'te ve Y'de koordinat üzerinde kalemimizi elimize göre götüreceğiz. Bunun için hareket bloklarına geliyoruz. Hareket bloklarında X ve Y konumuna git diyoruz. X'teki ve Y'deki konumunu bizim elimizin işaret parmağına göre ayarlayacak. Bunun için de alt tarafa Human Body kısmına geldik. Human Body kısmında X pozisyonu top of thumb kısmından iki tane alıyoruz. Birisini X, birisini Y yapıyoruz. İkisi de top şeklinde dursun ve sağ taraftaki thumb kısmını index finger olarak ayarlayalım. Index finger olarak ayarlayalım. X'i X'in içerisine, Y'yi de Y'nin içerisine yerleştirelim. Tam içerisine yerleştiğinden emin olalım lütfen. Evet, tam görünmüyor ama ben X position of top of index finger dedik. Y position of top of index finger dedik. Şu şekilde çok küçük olacak. Şöyle yarım gösteriyorum. Şimdi böylelikle kodlarımızı tamamladık. Ama kalem bastır'dan haber salmıştık. O haberleri kullanmamız lazım. Şimdi bizim kalemimizin yazı yazması için bir eklentiye ihtiyacımız var. Bu eklentimiz kalem eklentisi. Eklentiler kısmına gelelim. Alt tarafta kalem eklentimiz var. Kalem kuklan ile çiz. Bunu programımıza dahil edelim.
Bakın alt tarafa geldi kalem. Tümünü sil, damgala, kalemi bastır, kalemi kaldır, kalemin rengini ayarla, rengi 10 artır veya renk tonunu şu yap şeklinde ayarlayabiliyoruz. Şimdi programımızda kuklamız neyi salacaktı? Kukla 1, kalem bastır haberini salacaktı. Kukla 2, kalem kaldır haberini salacaktı. Kukla 3'ümüz de sil haberini salacaktı. Yine kalem kuklamızın içerisine bu kuklalardan gelen haberleri işleyeceğiz. Olaylar kısmına gidiyoruz. Kalem kaldır haberini aldığında ekliyoruz. Şöyle göstereyim. Bundan 3 adet ekleyeyim. Birisi kalem bastır haberini saldığında olsun. Birisi kalem kaldır haberini saldığında, diğeri de sil haberini saldığında olsun. Kalem bastır haberini aldığında ne yapacak? Alt tarafta kalem kısmına geliyoruz. Kalemi bastır diyoruz. Kalemi kaldır haberini saldığında ne yapacak? Kalemi kaldıracak. Sil haberini saldığında tümünü silecek. Bunu kalem menüsünden aldık. Kalem 1 haberini aldığında kalemi bastır dedik. Kalem kaldır haberini aldığında kalemi kaldır dedik. Sil haberini aldığında tümünü sil dedik. Bakın kodlarımız bu kadar. Artık uygulamaya geçebiliriz. Programımızı başlatıyoruz. Görüntümüzü alacak şimdi. Programımızı başlattık. Görüntümüzü alıyor.
Bu program çok donuyor hocam ya.
Hocam çok donması birazcık şey var yani. Birazcık arka planda videoları işlerken, görüntüleri işlerken ilk başta birazcık şey yapıyor, yavaş davranıyor. Bunu lütfen siz deneyin hocalarım. Benim görüntüyü almayabilir çünkü web kameram yine hata verdi.
Sizler uygulayın hocalarım. Uygulandığını göreceksiniz. Benim kameram yine hata verdi. Kusura bakmayın. Ben direkt şey yapamayacağım. Uygulayamayacağım. Kameramı değiştirebilirsem. Evet. Evet, sonunda görüntüyü aktarabildim. Kalemi bastır diyorum. Elimi şu anda elimi algılıyor, görüntüyü algılıyor arka planda. Evet. Bakın çizim yapıyor. İşaret parmağımızda. Bütün hocalarımız gerçekleştirdi mi acaba?
Evet hocam.
Tamam, süper. Kalem kaldır diyelim isterseniz. Kalemi kaldıracaktır. Elimiz artık algılasa da herhangi bir yazı işlemi gerçekleştirmeyecek bakın. Kalemi istediğimiz yere getirebiliyoruz. Sil diyerek de bunu silebiliyoruz. Kalemi bastır diyorum tekrardan. Görüntüyü algıladı. Mesela matematik öğretmenleri geometrik şekilleri bu şekilde havaya çizerek gerçekleştirebilir. Veya bir soruyu bu şekilde çözebilir.